Savcım zanlıları istemiş.
Gel.
Menderes davasının zanlıları geldi.
Gelsinler.
Buyurun.
Açın kelepçeleri. Oturun. Sen dur, ben çağıracağım seni.
Tamam.
İfadeden önce şöyle bir sohbet edelim bakalım. Barbaros'a babasının kim olduğunu söylerseniz ikinizi de bitiririm.
Sen nereden biliyorsun?
Boşuna Çatal'ın yanına koymadım sizi.
Bizi mi dinledin savcı?
Siz benim dediğimi duydunuz mu?
Duyduk.
İyi.
Ama duymasak da Barbar'a bu kötülüğü yapmayız. Adamın hayatını karartmayız.
Hele ki Şirin teyze kendimi öldürürüm demişken. Onu da duymuşsundur değil mi savcı?
Menderes'in suçlu olduğunu, Çatal'la Şirin ablanın tehditle susturulduğunu da duymuşsundur.
Ben suçlulara bilgi vermem. Onlar bana bilgi verir. O yüzden söyle bakalım Ali Ateş. En çok neden nefret ediyorsun Menderes'ten? Gülayşe'ye yaptıkları için mi? Yoksa Mercan'ı sakat bıraktığı için mi? Hangi sebepten öldürdün onu?
Ben öldürmedim.
Nizam Bey onu öldüreceğini söylemişsin.
Öldürmeyi istemedim demedim savcı hanım. Öldürmedim dedim.
Cinayet saatinde neredeydin peki?
Bilmem saat kaç gibi öldürüldü ki?
Zeki suçlu profili. En sevdiğim.
Savcı hanım, ben suçlu değilim.
Ama sen biliyorsun değil mi hangi saatte öldürüldüğünü?
Bilmiyorum.
Adamı öldürdüğün saati bilmiyor musun?
Ben mi öldürmüşüm adamı?
Sen öldürsen de kabul etmezdin zaten Zafer Ateş.
Öldürsem kabul ederdim savcı. Menderes'i ben öldürmedim.
Sen öldürdün. Mahkemenin bitmesini bekledin, otoparka gittin, alnından vurdun adamı.
Ben öldürmedim savcı.
Bu sabah bilinmeyen bir numara bana müzikli bir kayıt gönderdi. Tam da Menderes'in öldürüldüğü dakikalarda senin otoparktan çıktığını gösteren bir kayıt. Birinin seni kaydettiğinden habersizdi.
Ben öldürmedim dedim sana.
Sen öldürmediysen kim öldürdü?
Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden meselem. Bu benim meselem, derin mesele. Ezelden ebede giden meselem. Hatırım çiğnendi, kalbim kırıldı. Ömrümün derdidir benim meselem.
Kara.
Meselem.
Meselem, alın yazım gibi meselem. Kırık sazım gibi meselem. İki gözüm gibi meselem. Meselem. Bir sevda türküsüdür meselem. Aşkımın öyküsüdür meselem.
Mesele.
Yeryüzü gökyüzüdür meselem. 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 Meselem.
Kara kim?
Abi nefes alamıyorum.
Savcı hanım su var mı?
Koridorda Sebil var. Bir çıkın siz.